Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birazcık omuzumuzun yan bölgesini geliştirdiğimiz lateral raise hareketiyle ilgili sohbet edeceğiz. Arkadaşlar lateral raise nedir? Omuzumuzun yan bölgesini, yani şu görmüş olduğunuz genişlemeyi bize bombeyi sağlayacak kısımdır. Lateral raise hareketi bilmiş olduğunuz üzere e, en temel hareketlerimizden bir tanesidir omuzumuz için. Şimdi la-, lateral raise hakkında çok fazla söyleyince böyle dilim artık dönmemeye başlayabiliyor. Çünkü biraz biliyorsunuz lateral demek heceleyerek söylüyoruz. Lateral raise'in yapılımını sizlerle birlikte şimdi yapacağız. Yapılan yanlış yapımları göstereceğiz. Şimdi elimize dumbbell'larımızı aldık. Dumbbell'larımız elimizde. Görmüş olduğunuz gibi. Lateral raise'i ağır bir kilo ile yapıp sanki ağır kilo ile yaptığın zaman daha fazla etki verecekmiş gibi gösterip saçma sapan bir şekilde yapmak. Şimdi ağır kilo olarak varsayıyoruz. Ben şu anda yapabileceğimiz kilo aldım ama ağır kilo olarak varsayıyoruz. Ağır kilo alıp böyle cart curt saçma sapan bir şekilde omzu patlatmaya, sakatlamaya yönelik saçma sapan şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Hiçbir gerek yok. Yapabileceğimiz ağırlıkları aldık. Yani bunun zaten en böyle yani baba en güçlü sporcular da nasıl diyelim kaçla yapıyor diyelim, on beş ile yapsın yani max on altı ile yapsın, yirmi ile yapsın, tamam mı? Doğru formda. Şimdi benim elimde şu anda beş, yedi buçuk gibi böyle a-, hafif bir kilo var. Arkadaşlar lateral raise, tamam mı? Şu da değildir bakın, şu da değil. Şöyle değil. Bu değil. Şimdi şu da değil. Saçma sapan yana açış da değil. Şimdi aldık kolumuzu, tamam mı? Önünü şu dirsekten aşağımızı hafiften kıracağız yaparken. Hemen bir örnek göstereyim. Çat. Çat. Kontrollü bir şekilde. Çat. Çat. Hemen yandan bir daha şu şekilde gösterelim. Bakın arkadaşlar. Kaldırdım. Hafif öndeyim. Hafif önde. Kol dirseğimin altı hafiften kırık. Tamam mı? Boom. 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 Yani bunu gidip de böyle yapıp ondan sonra böyle yapıp, abi bunlar farklı. Bunlar direkt şu bizim oblik, yani oblik demişim. Omzumuzun iç bölgesine vuruyor. Şimdi arkadan da göstereyim hemen. Şu. Dik vurduruyoruz. Yapan bazı hatalardan bir tanesi de şu arkadaşlar, eğilip yapmak. Eğildikten sonra arka omuza daha çok vuruyorsun. Gerek yok. Kaldım böyle dik. Pat. Açtım yana. Pat. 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 Doğru formumuz budur. Zaten ben size bunu gösterirken omzum harika bir pump aldı. Formumuz da bu şekilde. Anladığınız omzumuzun yan bölgesini. Bakın elimde tek dumbbell'la gösteriyorum. Yana açtım. Yana açtım. Dirseğim, dirseğimin altı kırılıyor. Şurada kırılıyor artık yavaştan. Yan açıyorum. Şurada kırıyorum. Sol elle de yaptım.
Bu. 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 Yan, en yandan bir daha göstereyim. Şu. Bravo, haydi bakalım. Yana açarken hafiften kırıyorum önde. Dirseğimi artık yavaştan kırıyorum. Sonda bir çift dumbbell'la gösterimini yapalım. Şu. Anladınız arkadaşlar artık. Ve tekrar sayılarını aslında saymasanız daha iyi olabilir. Omuz bölgemiz gelişimi zor bölgelerimizden bir tanesidir. Yan omzumuz için lateral raise hareketi muhteşem bir egzersiz. En temel egzersizlerimizden bir tanesi. Yaparken bu arada şöyle düzeltelim kendimizi. Yaparken arkadaşlar dört çarpı beş çarpı fark etmez. Yakın omzunuzu çalıştırdığınızı hissedin. Artık patlayacak kıvama getirin omzunuzu. Arka omuz, ön omuz, yan omuz, lateral raise'i bu şekilde uygulayacaksınız. Böyle aman aman sallandırıp savrulup savrulup yapmayın yani. Güzel bir şekilde az önce gösterdiğimiz gibi çalışın. Orayı yakın, tahribat verin oraya. on beş tekrar yirmi tekrarla sınırlandırmayın kendinizi. Her seti bir hareketmiş gibi uygulayın. Açın, hissedin. Bam, bam. Tekrardan son bir videoyu kapatmadan gösterimini yapıyoruz. Bam, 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 bam. Bak buradan buraya geldim. Tamam mı? Kırın. Burada kırdım. Kırdım. Tam yan omuza vurdum. Tam vurdum. Aynen bu şekilde formu veriyoruz. Arkadaşlar bir diğer hareketlerimizde, diğer hareketlerimizle birlikte görüşmek üzere. Lateral raise'imizin formu bu şekildeydi. Uygulayabilirsiniz. Omzun en temel egzersizidir. Evet, istediğiniz bölgeler varsa da yorumlardan benimle e, iletişime geçebilirsiniz. Biliyorsunuz ki her türlü yoruma dönüyorum, yanıt atıyorum. Eleştiriye açık bir kişiyim. Elimden geldiğince de sizlere bilgi vermeye çalışıyorum. Kendim de yani on senelik sporcuyum artık neredeyse. Tabii aralarda bıraktık falan, son bir senedir böyle detaylı olarak yapıyorum. Gelişime devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.